Elimi kana bulama benim. Yazımı kışa çevirme benim. Ey anam yaşlı, babam hasta ya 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 ya. Ey kurban kardeşim yok, kimsemiz yok. Bize baka, bize baka ey. Ey anam yaşlı, babam hasta ya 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 ya. Ey kurban kardeşim yok, kimsemiz yok. Bize baka, bize baka ey. Bu benim başıma bela mısın sen? Nasıl sevdiğimi biliyorsun sen. İnsanlıktan haldan bilmez misin sen? Elimi kana bulama benim. İnsanlıktan haldan bilmez misin sen? Elimi kana bulama benim. Belalım benim, sevdalım benim. Elimi kana bulama benim. Sevdiğim benim, ey, her şeyim benim. Elimi kana bulama benim. Ay. Yıllarımı verdim senin uğruna, ey. Katlandım her türlü senin kahrına, ey. Gel düşürme beni mahpusana ya, ey. Elimi kana bulama benim. Gel düşürme beni ey mahpusana ya, ey. Elimi kana bulama benim. Ay. Belalım benim ey, sevdalım benim. Elimi kana bulama benim. Sevdiğim benim, her şeyim benim. Elimi kana bulama benim ay. Değirmenim terse döndü bu sene. Ben bana mı yanam, ona mı yanam? Diz dize mi yanam, ele mi yanam? Değirmenim terse döndü bu sene. Laleye mi yanam, güle mi yanam? Laleye mi yanam, güle mi yanam? Yar sılada kanser, ben burada verem. Ben bana mı yanam, ona mı yanam? Diz dize mi yanam, ele mi yanam? Bozdular bağımı, veran ettiler. Laleye mi yanam, güle mi yanam? Laleye mi yanam, güle mi yanam? Yar sılada kanser, ben burada verem. Ben bana mı yanam, ona mı yanam? Diz dize mi yanam, ele mi yanam? Bozdular bağımı, veran ettiler. Laleye mi yanam, güle mi yanam? Laleye mi yanam, güle mi yanam?